Bugün oyunu kendin yap oyununu oynuyoruz. <laughs> Saçmalık oldu.
Evet, oyunu kendin yap evet. Ama çok güzel oyun.
Arkadaşlar ilk önce başkanın yaptığı oyuna gireceğim. Ardından kendi oyunumu yapacağım.
Mesela şimdi kendi oyununu yapmıyor. Başkasının oyununu yapıyor.
Zombi.
Kaçın.
Ay.
Oyunu hiç hoş değilmiş. Bu ne biçim oyundur?
Arkadaşlar.
Kendi oyunumuzu kendimiz yapalım hadi.
Evet ya, o daha iyi.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kendi oyununu yapacak şimdi. Ben kanalımda da bu video gelecek. Ve kendi
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Adar dağ yapacak. Dağlar yapmıyor.
Dur ben daha yap.
Dağ yapmam lazım. Kendi istediğin şeyi
Ben nasıl
helikopter alırsın.
Gel. Yapıyoruz. Evet, bir de bagoz da yanımda.
Evet arkadaşlar. Yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi Adar'ın kendi bölgesini yapıyor. Evet arkadaşlar, kendi yerini kurdu. Şimdi buradan karakterleri seçiyorsunuz. Bunları hepsini ana ekranıma ekleyeceğim. Şimdi Adar hepsini ana ekranına ekliyor. Hepsini ana ekranına.
O bak bu çok ya.
Evet. En sonunda pis adamlar var.
Abi daha yok.
Daha bir sürü var.
Oğlum bittik biz.
Ya sen koy ya, istediğin adam da istediğin yere koyuyorsun.
Ve bitti.
Yo.
Oğlum bitti ya bu harita.
Sen bu kadar istiyorsan bu kadar. Öğeleri eklensin bir dakika. Sen istiyorsan
Eklendi hepsi.
bunlar da. Bunlar daha güzel bak.
Üf, mancınıklara bak.
Hala bunlar.
Başka var. Hadi.
Daha bir sürü de var sen istersen yani.
Bol başka yapmayacağım.
Tamam. Al adamlarını koy içine.
Hadi bu örümcek benim olsun
Koy yerine.
ya. Ay, hemen.
Örümceği böyle koyuyorsun. Kendi içerine koysana. Kendi yerine koy.
Abi dur sen.
Devam et. Evet arkadaşlar, bu daha biraz daha yükseltecek kadar. Arkadaşlar Adar böyle yapıyor.
Bu alan büyük bir alan yapıyorum işte.
Diğer takıma nasıl saldıracaksın? Böyle durursa adamların nereye gidecek? Sen diğer takımı da yapmak zorundasın Adar.
İlla mı?
Sonra oyunu oluşturacağım. Diğer takımın yerini de yapmam lazım.
Arkadaşlar bu benden daha iyi biliyor.
Ben ilk önce yüklediğim için.
İlk önce yükleyen ilk önce bilir.
Ben bir YouTube videosundan buldum.
O bana yeter.
Evet arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bu video böyle sessiz olur.
Şimdi buraya şeyleri koy. Oynama, oynama.
Oy.
Sen oynaya bastın. Sen şey yapmamışsın ki oynama.
Biliyorum.
Fotoğrafını çek. Oluşturma oyunu. Böyle oyun olmaz ki. Diğer takımı yapmamışsın Adar. Daha askerlerin yok.
Ne?
Askerlerini de yap.
Hangisi karşı taraftan, hangisi bu taraftan?
Ya karşı tarafını da yapacaksın. Kendi koy işte alanlarını, alanlarını, alanlarını.
Ha bunlar. Ha insanlar şeydir.
İnsanlarını koy hadi.
Burası zombi taraftan olsun.
Abi biraz en sondaki atış toplarını da bir tane. Geç en sona geç. En.
Bak bak. Adamlar.
Aha burada sözde adamlar var. Hah bunları. Sana helikopter uçak vereyim.
Tabii alırım, onları da öğrendim.
Hı. Tamam, diğer tarafı da şimdi yapmam lazım.
Ya sen oruç musun?
Şu an değilim, yarın yine tutarım.
<laughs> Yarın yine bir. Oruç
Daha yapayım.
İlk önceden ben hiç susuz kalmadım ama saat 6 oldu, çok susadım. Hı hı. Yok, en çok su içtim, su beni doyurdu.
Arkadaşlar yapıyoruz işte karşı tarafı, insanlar tarafı.
Yap geç. Eğer azaltmak istiyorsan da buraya koyabilirsin.
Tamamdır.
Hı hı.
Ne oluyor? En sonunda koyayım onları da.
Arkadaşlar bu böyle bu oyunun devamı ya da böyle serilerin gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atın.
Abone like, abone like. İkisi. Ya ha tamam. Sen niye arkadasın kardeşim adamın.
Tamam, adamları koyuyorum.
Adamın alayını alırım. Biraz adam koy. İnsaflı ol diğer tarafa da.
Ve o işin atanlardan alacağım. Hepsi de öyle.
Nereden koy yani? Bizimkiler daha güçlü oldu.
Onlar da güç yerinde.
Sana uçak uçak koyuyor.
Tamam, ben koymayı da biliyorum.
Gir. Gir. 13 civas, 13 civas. İstediğin uçağı alabilirsin.
Al bunlardan.
Al, savaş uçakları var. Geç daha bir sürü. Aa bak sana Lamborghini.
Lamborghini, Ferrari bilmem ne. Evet.
Daha başka bir sürü var ha.
Oo, aga.
Al sana oğlum, ben sana ne diyorum?
Lamborghini.
Arabaların kralı var burada.
Başka gerek yok herhalde bana.
Sana yo başka da.
Başka gerek. Başka gerek yok.
Ha.
Alırım ben zaten.
Kendi yerine git, kendi yerine. Burayı niye koyuyorsun?
Ya ben canavarlardan almayacağım ki. İnsanlardan alacağım.
Sen burada mı olacaksın?
Bu taraftan alacağım.
Hı. Bu taraf beyaz taraftır.
Aa bak, aa bak Star Wars'takiler.
Sarı gösterdiler. Evet ama olmaz. Hı.
Olur.
Right.
Başlatayım mı?
Oyunu başlat.
Neyle başlıyoruz?
Oynayacağım.
Kimle oynayacağız? Ben bununla olmak istemiyorum.
Al sen bu takımdasın.
Hangi insanlardan nasıl olayım?
Ne yapalım? Ben
Bir dakika. Ben insanlardan nasıl olayım?
hepinizin. İnsanlardan.
Ben insanlardan olacağım
Sen takımını daha oluşturmadık. Haberini. Tasarruf hallet. Tamam. Şimdi çık buradan.
ben. Ben de diğerleri...
Bir dakika. Adar.
Abi dur, senin yaptığın oyunlardan yapacağım ben. Bakalım.
Bir dakika. Senin Adar, sen karakterini oluşturmamışsın. Sen karakterini oluşturacağım.
Tamam oluşur.
İnsan olsun karakter mi?
İnsan. Evet, bunlardan olsun.
Tamamdır.
Profilden mi yapılıyor? Kurdan mı yapılıyor?
Ben bir yerden yapıyorum. Yayınlandı. Tabanlar.
Arkadaşlar birazcık uzun olacak.
Avantarımızı oluşturuyoruz, evet.
Avantaj değil, avantaj. Arkadaşlar neyse biz başka sonra yaparız.
Biz videoyu bir durduralım. Evet arkadaşlar, Adar'ın karakterini kurduk.
Hangi yoğurda?
Buna gidelim. Neyse ben başlayayım.
Şimdi oyuna başlayacağız.
Tamam, yan çevireyim ben de.
Bir dakika.
Ne? Ben sana diyorum alma onu.
Şimdi yan çevireceğim.
Ne için alıyorsun? Ya sen şey alacaksın.
Arkadaşlar bunun dolmasını bekliyoruz.
Alamıyorum onu.
Oyun ne sonra gönderiyor.
Ha ya saçma hesabı.
Yarat. Oynayamaz, oynayamaz, oynayamaz.
Hayır. Ben de alacağım
Oy. Ya yine mi bu ya?
Bir dakika.
Ne?
Bana ver abla. Bana ver.
Ne istiyorsun?
Beni oluştur.
Burada yufkacı var böyle değil mi?
Ya bir dakika. Ben oynadığımda niye şey çıkıyordu?
Hı.
Takım çıkıyordu.
Aynen.
Başarısız.
Arkadaşlar biz bunu yapamadık.
Aynen. İçinde yufkacı var.
Ya bir dakika.
Öğrenirsek ya abicim biz videoyu kapatacağım ben. Arkadaşlar biz bunu yapamadık.
Abi sahilde bir şey yapamam.
Ya yapabilirsek videoyu çekeceğiz ve yayınlayacağız.
Sahilde böyle bir şey yapmam.
Şimdi bu videoda yayınlanacak.